Kalbi duran şehrin hikayesini duydunuz mu? Her şeyin olduğu bu dünyada hiçbir şeyleri olmayan hayatların, umutlarını toprağa gömerek akıl almaz bir zulümle vatanlarından sürgün edilen canların hikayesi bu. Acının, merhametsizliğin ve zulmün son kapısı. Mülteci kampları. Arakan utandı duyduklarından, toprak utandı üstünde yaşananlardan. Geride bıraktılar neleri varsa. Mezarının nerede olduğunu bilemeyecekleri sevdiklerini bıraktıkları gibi. Yetim kalan çocukların bir daha anne baba diyemeyecekleri gibi. İçlerindeki boşluğun asla dolamayacağı gibi. Bu zulmü kim meşrulaştırdı? Hanginiz benim kadar acı yaşadı? İyi bak, bak gözlerime, hadi bak. Tanı beni, daha da yakından tanı, ismimi duy.
Amar nam Harun Rashid.
Añár nam Ehsan. Añár nam Ismail. Añár nam Idris. Añár nam Yasin.
Añár nam Muhammad Rashed. Añár nam Muhammad Salim.
Añár nam Arfa. Añár nam Ubaid.
Añár nam Rasheda Begum. Añár nam Abdul Shukur. Amar nam Muhammad Faisal.
Añár nam Rifat.
Nehre atılan çocuklardan biri de ben olabilirdim belki de. Kim bilir, belki annemin kucağında, belki de açlıktan ya da hastalıktan. Gün yüzüne ulaşamayan çocuklardan biri de ben olabilirdim belki de.
Yoksulluğun ve açlığın pençesinde insanlığın sınıfta kaldığı Arakan.
Militari gór furai di félaiye, moóic gola golai, gór bútore golai, furai di félaiye saf gorí. Manúic furai di félaiye. Ar guli baijjé de, guli baijjé moóic mari félaiye. Beçaindóre beci zulum goijjé, uáne átole beçaindóre ata gula beggún kona beggún loi félaiye. Ebbe beci zulum goijjé beçaindóre. Te hísabe añára híntu zottór mazé uddí maramari di aiyér, añára de Ramura de aiccí. Raitta militari aiyér, beggún keda mitin gorí bóle keda loi zai, ya beggún le beggún na buzi doni, gari ni. Añára fuain beggún her buzi doga. Tobu. Ar kessú hoibar asé na? Ar kessú hoibar nai.
Foila górgun furai dibo lage. Ar motto moóiccún furai dibo lage. Lora lora guli marer. Ar boddac gori no fari, añára hé decóttu ar decót giyí. Hé decót ze giyí, hé decót raitta dóri ar moóiccún beggún kessú baijjar, kessú dóri loi zargói. Noóile beci zulum, añárar to goijjé de asé zulum, ín añár gura din rait bani dil. Maitte maitte Allah ye rahám goijjé, añáre eri diyé, bazi kuno añí añí no faittám. Ín beci zulum ín. Añár fua loi giyé, añáre loi aicce, añí de aicce, dai ai faijje diriya. Añár juan fua loi giyé, tuáñra to fua loi giyé. Endilla fua loi giyé, bazi hóbor dona goijjé. Fua.
Her gün aynı acıların izlerine bakarak uyanır Arakanlılar. Bir insanlık eli beklerler, samimi ve art niyetsiz. Beklenenler gelir ardından. Boyundan büyük pirinç çuvallarını sırtlanır minik bedenler. Tenceresi boş olana aş dağıtılır, umut dağıtılır. Babalar çocuklarına katık götürebilmenin sevincini yaşar günler sonra. Yol gözleyenler buruk da olsa gülerler ilk kez.
Bugün belki de hayatımdaki yaşadığım en mutlu günlerden biriydi. O kardeşlerimize yardım yapmak, o kardeşlerimizin çaresizliğinin yardımlarımızla nasıl gözlerinin ışıl ışıl parladığını görmek bizlere inanılmaz bir mutluluk, inanılmaz bir maneviyat verdi. Allah'a hamdolsun, bugün Gıda yardımı, battaniye yardımı yaptık ve yardımlarımız devam edecek inşallah. Bundan dolayı Türkiye'deki bütün kardeşlerime şunu söylüyorum. Sadece sabahtan akşama kadar kendi hayatımızda koşuşturmayalım. Dünyadaki mazlum kardeşlerimize de Allah'ın vermiş olduğu rızıktan dağıtarak hem onları memnun edelim hem de Mevla'yı memnun edelim. Yarın kıyamet günü yaşarken azık torbamıza bir şeyler doldurarak gidelim. Ben televizyonda seyrederken bu sıkıntıları tabii ki bir Müslüman insan olarak, tabii ki Müslüman din kardeşlerimin, o bebelerin, o annelerin o sıkıntılarını görürken içimizin parçalandığını hissediyordum. Öyle düşünüyordum. Buraya geldiğimde çok enteresan, hayata şöyle bakıyorum ben. Hiçbir zaman hayatta bir tesadüf yoktur, tevafuk vardır. Benim burada gittiğimiz ilk kampta ilk karşılaştığım küçücük bebenin, 8-9 yaşlarındaki bebenin adını sorduğumuzda bana Sümeyye demişti. Benim bir tane kızım var, onun adı da Sümeyye'ydi. Bu beni çok duygulandırmıştı. Özellikle çok duygulandırmıştı. Bu Rabbimin bir lütfuydu bana. Yani bunca insan arasından bir kız çocuğu karşıma çıkıyor ve ilk konuştuğum kız çocuğunun adı Sümeyye'ydi. Bu benim hayatım boyunca hiç unutamayacağım bir anı olarak bende kalacaktır.
Güzel ahlakın, yardımlaşmanın, kardeşliğin emredildiği bu yolda hayra niyet edenlerin insanlarla beraber yürümenin tadını hep birlikte yaşayalım. Unutmayın ki tarihin satırlarına yazılan mazlumiyetin en acıklı halidir Arakan.